Hepinize merhaba arkadaşlarım. Ben bir şey yapıyordum ama videoyu çekmemişim, unutmuşum. Neyse, hepsini size tek tek aktaracağım. İlk önce bir beyaz hamur alıyoruz. Ben bunu kahvaltılık öğün yapacağım. Açıyoruz hamurumuzu. Tabii ben açmıştım, o yüzden direktmen. Önce bu ne olacak? Yumurta oldu. Yumurtamızı tabağımıza koyalım. Şimdi bir tane şey yapacağız. Bunu yapmıştım, koyayım. Yapmadığım bir tane hazırlıyordum az daha. Şöyle bir şeyimiz var. Kırmızı hamurumuz. Ben bunu hemen size hazırlıyorum. Bu ne olacak? Bu domates olacak arkadaşlarım. Domates olması için ince bir şerit çiziyoruz. Şuradan şerit kesiyoruz. Kırmızı renkte. Şöyle buraya yaptım. Şimdi arkadaşlarım bunun için birazcık şekil veriyoruz. Tabii ki de kürdana ihtiyacımız var. Kürdanla şekil verdikten sonra arkadaşlar şöyle delikleri açıyorum ve oralara küçük küçük şöyle koyuyorum. 3 tane koyuyorum. Hemen koyup geliyorum. Evet arkadaşlarım, koydum. Geldim. Bu şekilde bir tane şeyimiz oldu. Şimdi ben bir tanesini yine hazırladım. Şu şekilde. Ama bu salatalığımızı hazırlamadım. Hemen ben bu salatalığımızı hazırlıyorum. İlk önce yine şu kapakla bakın. Ben bu kapakla yumurtanın sarısını hem de şeyimizi yaptım. Evet. Kenarına şerit keseceğim yine bunu. Şurada ben malzemeleri buraya hazırladım. Şimdi şeriti şöyle şuradan fazlalığı alıyorum. Şuraya bırakalım. Kürdanla da iz yapacağım. Şu şekilde. Buraya, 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 buraya. Oldu. Bu da oldu. Hızlı hızlı yapıyorum. Bugün böyle. Şöyle tabağımıza yerleştiriyorum ben bunu yaptıklarımı. Şimdi arkadaşlarım bir tane yeşil zeytin yapalım değil mi? Ben bunları renkleri karıştırarak yaptım. Şu şekilde zeytinimiz. Şimdi izleri koymuştum ama ben yine de şey yapayım. İzleri belirginleştiriyorum kürdanla. Şuradan da bir delik açıyorum. Çek. Heh. İşte böyle deliğimiz bile var. Koyuyorum. Daha sonra siyah zeytin. Bunu da yapmıştım ama yine de olsun. Şöyle. Bu size mor gibi geliyor değil mi oradan? Aslında bu siyah arkadaşlarım. Siz görmüyor olabilirsiniz. Telefonumdan çekiyorum bugün. Bulanık biraz görüntüler. Annemin telefonundan çekmiyorum bugün. Kendi telefonumdan. Şimdi peynirimiz. Peynir herkes yapabilir. Çok basit. Beyaz hamur kesiyorsun bu şekilde.
Evet. Ve arkadaşlarım, kahvaltının olmazsa olmazı çocukların içmesi gereken şey. Ne? Süt. Süt arkadaşlarım. Şimdi ben bu sütü yaptım ama fazlalığını almak istiyorum. Fazlalığını alayım ben hemen. Şu şekilde hop. Hoppa. Evet, işte budur. Ay! Düştünüz arkadaşlarım. Video çektim sandım fakat çekmemişim. Neyse, oraları boş verelim. Sütümüz de hazır. Kahvaltıda başka ne yeriz, ne yeriz, ne yeriz? Yumurtayı yaptık. Ne yeriz? Salatalığı da yaptık. Şeyi de yaptık. İşte siz biliyorsunuz, domates. Zeytinlerimizi de yaptık. Peynirimizi de yaptık. Sütümüzü de doldurduk. Arkadaşlarım düşünün çabuk, ne unuttuk? Ne unuttuk, ne unuttuk, ne unuttuk? Ne unuttuk? Bakayım, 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 bakayım. Ne unutmuşuz? Arkadaşlarım aklıma hiçbir şey gelmiyor. Öyle ilk çatalımızı koyalım ama. Biz yine de menümüzü hazır tutalım. Arkadaşlarım yorumlara bakalım. Şuradan. Evet, birisi demiş ki Buğulemcim neyi yapmadık? Buğulemcim demiş burada. Burada demiş ki birisi Buğulemcim sucuk salam sosis gibi demiş. Fakat bugün yemeyelim diyorum. Evet, bugün yemeyelim ya da yiyelim yiyelim, niye yemeyelim? Ben bir şuraları bir yapayım, iyice düzenleyeyim. Ben buraları iyice bir düzenleyeyim. Şöyle bunları da buraya koyalım. Bunları da buraya ve peynirimiz işte bu hazır. Ama sucuk, salam, sosis nerede diyeceksiniz. Hemen hazırlayalım bunları. Çekiyoruz. Sütümüz de kenarda dursun. Ve tabağımız var bir tane. Bir tane daha var. Şöyle bir tabağımız daha var. Bakalım başka var mıymış? Bir tane de böyle bir tabağımız var. Arkadaşlarım sucuğu büyük bir tabağa yapmak istediğimden Salamı sosisi boş verelim. Sağlıksız bazıları. Ama sucuk böyle doğal kendimizin yaptığı bir sucuksa tabii ki de yiyelim. Yiyelim. Sucuğumuzu da yiyelim. Ya da ben vazgeçtim. Bugün hadi sosisle kıyak geçelim. Sucuk doğrayacaksın da. Amanım yağı kızartacaksın da. Tabii ki de hamurda öyle bir şeyler yok. Ama ben yine de içim el vermedi. Zaten salamda da benim, aman sosiste de benim düşündüğüm bir şey vardı. Onu yapalım diye düşünüyorum. Hadi bakalım o zaman başlayalım. Sosisimizi yapmak için gördüğünüz gibi kırmızı bir hamur alıyorum. Pembemsi. Açıyorum. Şöyle böyle böyle. Şöyle böyle böyle açıyorum. Ve şöyle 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 hadi. Evet. Böyle yapacağım. Sonra uçlarını şöyle şöyle incelteceğim. Yine şöyle şöyle kattım. Ama olsun. Böyle böyle, evet böyle böyle şöyle şöyle diye diye artık işimizi bitireceğiz. Evet. Güzel. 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 Uçlarını kırpıyorum bu şekilde. Oldu. Tabii bu daha bitti mi? No. Bitmedi. Ben bunu ne yapacağımı çok iyi bilenler var aranızda. Bilmeyenlere de söyleyeceğim şimdi. Bir tane minnacık. İlk salamımızın şurasına bir delik açıyoruz. Çünkü normalde de böyle oluyor. Burasında bir delik oluyor. Siz hiç gördünüz mü bilmiyorum ama yine de ben açtım. Şöyle şunu da alıyorum bu kadar. Şöyle yuvarlıyorum. Evet. Şöyle bunu. Burada delik yok. Demek ki buraya delik açtık. Buraya da o zaman. İşte. Oldu. Ama bir şey eksik. Ne yapıyoruz? Bazen ızgarada pişiriyoruz bunu. O yüzden ızgarada pişince nasıl oluyor? Şöyle.
Böyle, böyle, böyle. Izgaramız tamam. Çok güzel olmuş. Izgaramızı koyalım. Tabii ki de bunun yanına birazcık boş kaldı yanı. Sucuk yapalım. Yine içime.